Bu yaşamın, bu yaşamın
Müslüm abi.
maddi olarak kurgulanmasından kaynaklanıyor diyorum yani ben. Gerçekten yani.
Ufak ufak takılır mıyız?
Eyvah. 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 Vallahi
Sek mi yoksa biraz su alıyor musunuz? Bir
Okan'cığım ben içmiyorum baba. Ben rüyamda içiyorum. Teşekkür ederim. Sağ ol ama seni kırmamak için suyla sana mukabele edebilirim.
böyle hafif bir parça.
Ben içmiyorum baba.
İçmiyorsunuz.
Bağışla.
E peki içiyor diyorlar. İçilmiyor mu yani? Hiç içilmez. İçilir canım arada.
Canım içilir e, ama yani benim öyle bir rahatsızlığım yok yani. E, Çünkü neden içmiyorum? Elin piresi deve oluyor.
Evet. Konuşuyorlar.
Elin devesi pire oluyor, bizim piremiz deve oluyor.
Evet.
Onun için ne şeytanı görüyorum, ne Kur'an'la okuyorum.
Evet.
Hiç gerek yok. İçeni seviyorum baba, ben rüyamda içiyorum. Ama ben su içiyorum şimdi.
Afiyet olsun. Şimdi Müslüm Baba su içiyor.
Su da aziz bir şeydir.
Su aziz bir şeydir. O zaman biz de su içelim.
Güzelliğinize, iyiliğinize. <laughs>
Zaten gerek yok bir şey içmeye.
Su en güzeli.
Su en güzel şey.
Su en güzeli.
Buradan da bu mesajı bütün dinleyenlerimize veriyoruz. Su en güzel şeydir. Sudan başka bir şey içmeyin arkadaşlar.